Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için harika bir farklı mantı tarifimle geldim. Eğer bu mantı tarifini daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hadi tarifime geçelim. Yoğurma kabımın içerisine 6 su bardağı unumu ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekledikten sonra suyumu yavaş yavaş ekleyerek sert bir hamur yoğuruyorum. Tarifim 5 kişilik. Siz bu tarifi isterseniz arttırabilir, isterseniz de azaltabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum, hazır. Şimdi mantımızın iç harcına geçiyoruz. Mantımın iç harcı için yarım kilo kıymamı alıyorum. İçerisine bir adet rendelenmiş suyu süzülmüş soğanımı ekliyorum. İçerisine bir tutam maydanozumu doğrayıp ekledikten sonra tuzumu, pul biberimi ve yarım çay kaşığı karabiberimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da nane ekledikten sonra bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Hepsini birlikte karıştırıyorum. Kaşıkla karıştırmak zor olacağı için elimle güzelce kıymamı yoğurdum. Kıymam hazır. Hamurumu 10 dakika dinlendirdikten sonra hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum ve bezelerimi yapıyorum. Hamurumu 4 parçaya böldükten sonra bezeler haline getiriyorum. Bezelerim hazır. İlk hamurumu tezgahıma un serpiyorum ve açıyorum. Açtığım hamurumun büyüklüğü ne çok kalın ne de çok ince olacak bir şekilde açıyorum oklavamla. Bezemi açtım, hazır. Kalınlığı bu şekilde olacak. Açmış olduğum yufkamı bıçak yardımıyla çok büyük olmayacak şekilde iki parmak kalınlığında kesiyorum. Diğer tarafından da aynı şekilde kesiyorum. Büyük kareler olacak şekilde yufkamı kesiyorum. İzlediğiniz şekilde mantımı kesiyorum. Kesmiş olduğum mantımın içerisine bol olacak şekilde kıymamı yerleştiriyorum. Bu mantı hem bol etli hem de çok lezzetli oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Kıymamı sürdüm, hazır. Şimdi mantımın şeklini vermeye geçiyorum. Öncelikle mantımdan bir tane alıyorum. Uç kısmına işaret parmağımı yerleştiriyorum ve alttan bükerek katlıyorum. Uç kısmında biraz açıklık kalması için parmağımı oraya tutuyorum. Uç kısmı biraz açık kaldıktan sonra içerisine su girecek ve kıymamız böylelikle daha hızlı pişecektir. Burada videomu hızlandırmıyorum ki daha çok anlayabilmeniz için. Mantılarımı bu şekilde hazırlayıp temiz bir bez üzerine tek tek diziyorum. Dilerseniz un serpmiş olduğunuz bir tepsiye de dizebilirsiniz. Yapımı zor gibi görünse de harika bir lezzet oluyor. Bunu denediğinizde bu mantı tarifine bayılacaksınız. Bu tarifle ilgili aklınıza takılan yerler olursa YouTube kanalımın altına yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. Mutlaka cevaplayacağım.
Mantılarımın tamamını yaptım, hazır. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Mantımın sosu için tavamın içerisine çok az sıvı yağ ekliyorum. İçerisine 1 tatlı kaşığı domates salçası, 2 tatlı kaşığı biber salçamı ekledikten sonra salçamı kavuruyorum. Salçamı kavurduktan sonra çok az da su ekliyorum ve sosumun kıvamını ayarlıyorum. Sosumun içerisine 1 tatlı kaşığı da nane ekledikten sonra 5 dakika kaynadıktan sonra sosumu kapatıyorum. Sosum pişerken diğer yandan da mantılarımı haşlayacağım tenceremin içerisine su dolduruyorum ve ocağıma alıyorum. Tuzunu da ekledikten sonra kaynayan suyumun içerisine mantılarımı ekliyorum. Eklediğim mantılarımı tahta kaşık yardımıyla zarar vermeden bir karıştırıyorum. Üzerinin yoğurt sosu için bir kase yoğurdumu derin bir kap içerisine alıyorum. Yoğurduma çok az tuz ekledikten sonra ezmiş olduğum sarımsaklarımı da ekleyip karıştırıyorum. Yoğurt sosum hazır. Mantılarım 10 ve 12 dakika arası haşlandı. Üzerine tamamen çıktıktan sonra bir tanesinin tadına bakıyorum. Mantımın kıyması piştiyse mantımız hazır. Pişen mantılarımı servis tabağıma alıyorum. Mantılarım haşlanırken 2 yemek kaşığı eritmiş olduğum tereyağım da hazır. Eritmiş olduğum tereyağımdan 2 yemek kaşığı olacak şekilde mantımın üzerine döküyorum. Tereyağı mantıma harika bir lezzet katıyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Tereyağlı sosumu döktükten sonra mantımın üzerine yoğurdunu alıyorum. Dilerseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Mantımın yoğurdunu döktükten sonra hazırlamış olduğum salçalı sosumu döküyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Daha fazla lezzet için takipte kalın. Dilerseniz beni Instagram adresinden de takip alabilirsiniz. Instagram adresimi de açıklama kısmına ekleyeceğim.